Fenerbahçe transfer bombalarını üst üste patlatıyor. Dusan Tadic'in yerine 13 milyon euroya yıldız geliyor, Jose Mourinho yönetime almadan gelmeyin dedi. Transfer penceresine hızlı bir giriş yapan ve iki ismi kadrosuna katan Fenerbahçe'de bombalar ardı ardına patlamaya devam ediyor. Dusan Tadic'i 10 numara mevkisinde kullanacak olan Jose Mourinho, sol kanat için İtalya'dan isim verdi. Jose Mourinho'nun yönetime mutlaka alınması gerektiğini iletti ve Dusan Tadic yerine sol kanada gelecek isme Fenerbahçe 13 milyon euro önerdi. Hedefteki isim, Sassuolo'nun Fransız oyuncusu Armand Lauriente. Geçtiğimiz ayda 25 yaşındaki futbolcu için İtalyanların kapısını çalan yönetim, 20 milyon euro talep edilince görüşmeleri kesmişti. Ancak teknik direktör Jose Mourinho'nun listesinin en tepelerinde yer alan Guadeloupe asıllı Fransız yıldız için tekrardan girişimler başlıyor. Transferi bizzat sportif direktör Mario Branco yönetecek. Portekizli spor adamının Başkan Ali Koç'la görüştüğü ve ilk etapta önerilen 10 milyon euroyu 13 milyon euroya yükselterek İtalyan ekibinin kapısını çalacağı öğrenildi. Ayrıca başarı bonusu da önerilecek. Geçen sezon 40 maça çıkan Lauriente, 5 gol, 6 asistlik performans ortaya koydu.